Tıpkı evvelki gün Allah yasalarını terk ettikleri için, Allah kitaplarını reddettikleri için, Allah elçilerinin değer yargılarını reddettikleri için Yahudi ve Hristiyanlara zillet ve meskenet damgası vurulduğu gibi. Şu anda Müslümanlar da bu Allah ayetlerini görmezden geliyorlar, Allah yasalarına karşı geliyorlar, Allah'ın değer yargılarını reddediyorlar. Allah siz üstünsünüz dediği halde hayır onlar bizden üstündür diyerek kafirleri kendilerinden üstün bir konumda görerek tüm hayat programlarını onlardan almaya ve Müslümanlıklarının bilincinden uzak bir hayat yaşamaya yöneliyorlar. Rabbimiz bizim bu ayetlerin bilincine ermemizi istiyor. İç dünyamızdaki yenilmişlik, ezilmişlik, kölelik psikolojisinden kurtulmamızı ve üstünlüğümüzü anlamamızı istiyor. Öyleyse bu ayetlerle kuşanıp kafirlerden her zaman ve her konuda üstün olduğumuzu anlamak zorundayız. Ne bu küçüklük ya? Ne bu aşağılık duygusu? Siyasal üstünlüğü üstünlük mü zannediyoruz? Ekonomik üstünlüğü gerçek üstünlük mü zannediyorsunuz? Kim demiş bunların üstünlük sebebi olduğunu? Allah korusun değer yargılarımız Allah'ın değer yargıları değil. Bakın bin yıldan daha fazla dünya üzerinde hüküm süren Roma'dan, Romalılardan, Roma İmparatorluğundan kitabında bir satırlık bile söz etmeyen, değer vermeyen Rabbimiz o Roma'nın içinde küçücük bir köyde yaşayan ama Allah'a kullukla temayüz eden küçücük bir aileden, yani İmran ailesinden, Zekeriya'dan, Yahya Aleyhisselam'dan, Meryem'den ve İsa Aleyhisselam'dan söz ediyor. Onları ölümsüzleştiriveriyor. Anlıyoruz ki Allah'ın değer yargısına göre o küçücük aile tüm Roma'dan ve Romalılardan çok daha üstündür. Öyleyse arkadaşlar bilelim ki bugün şu anda o günün Roma'sını temsil eden Amerika karşısında, Batı dünyası karşısında bilelim ki bir tek Müslüman çok daha üstündür, çok daha şereflidir. İşte bu gerçeği anlamamız gerekecek. Ama maalesef bugün Müslümanlar bu gerçeği anlayamadıkları için, Allah'ın değer yargılarıyla hadiselere bakamadıkları için, kitaptan habersiz bir hayat yaşadıkları için kendilerini kafirlerden alçak görüyorlar, kafirleri kendilerinden üstün görüyorlar ve aşağılık psikolojisi içinde kafirlerin siyasetlerine endeksli bir siyaset, kafirlerin ekonomilerine endeksli bir ekonomik hayat, kafirlerin hukuklarına endeksli bir hukuk kabullenmekten yanalar. Diyorlar ki madem ki onlar ekonomik yönden bizden üstünler, madem ki onlar siyasal yönden, teknolojik yönden bizden üstünler, öyleyse bizler de onlar gibi olmak, onlar gibi yaşamak, onları takip etmek zorundayız diyorlar. Ama kesinlikle bilelim ki Müslümanlar böyle yaptıkları sürece, Dünyada rezillik, dünyada horluk, hakirlik, dünyada Allah azabı onların üzerine olacaktır. Halbuki yeryüzünde bir tek Müslüman, ben Allah'a inanıyorum, ben Allah'tan başka sözü dinlenecek ilah kabul etmiyorum. Benim dinim İslam'dır. Benim dinim ne eski Roma'nın, ne yeni Roma'nın, ne A B D'nin, ne Rusya'nın, ne Çin'in dini, ne onların yolu, anlayışı, sistemi değildir. Benim dinim şu dünya üzerindeki ırkların, milletlerin dini değildir. Benim dinim ne Yahudi dini, ne Hristiyan dini, ne Türk dini, ne Arap dinidir. Benim dinim Allah dini olan İslam'dır diyen bir tek Müslüman, arkadaşlar kesinlikle bilesiniz ki tüm dünyadan ve dünyadakilerden üstündür. İşte bu dünyadaki Allah'ın değer yargısıdır. Peki dünyanın değer yargısı ve ne dünyada ne de ahirette onların yardımcıları da olmayacaktır. Allah'ın değer yargısı budur. İşte ahiretin değer yargısı da budur. Kafirlerin Allah katındaki değerleri ve sonuçları işte böyledir. Öyleyse Müslüman kimlere imrendiğini, kimleri üstün kabul ettiğini, kimlerle yarışmaya çalıştığını, kimler gibi olmaya çalıştığını iyi bir düşünsün. Düşünüp anlasın ki şu anda gözünde büyüttüğü şehirleriyle, kentleriyle, hukuklarıyla, ekonomileriyle, teknolojileriyle, medeniyetleriyle hayran kaldığı kafirlerin hem dünyada hem de ahirette nasıl bir azabın mahkumu olduğunu, nasıl bir hayatın mahkumu olduğunu böylece anlasın Müslümanlar. İşte kafirlerin durumu budur. Ama وَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ اُجُورَهُمْ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. İnanıp salih amel işleyenlerin iman edip anladık. Acaba öbür dünyanın değer yargısı nasıldır? Allah onu da bundan sonraki ayetinde, yani surenin elli altıncı ayetinde şöylece ortaya koyuyor. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَد۪يدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِر۪ينَ. İnkar edenleri, kafirleri de dünya ve ahirette şiddetli bir azaba uğratacağım. Onların hiç yardımcıları da olmayacaktır. Evet, kafirlere gelince onlara hem dünyada hem de ahirette şiddet bir azap vardır. Tevhidi, İslam'ı bırakıp küfrü tercih eden kimselere, İsa'ya Allah'ın oğlu diyerek şirke düşen kimselere, Üzeyir Allah'ın oğludur diyen kimselere, Allah'ı bırakıp da din adamlarını, siyasileri Tanrı kabul edip onların yasalarını uygulamaya çalışanlara, onların arzu ve isteklerini gerçekleştirmeye çalışanlara dayanılmaz şiddet bir azap vardır diyor Rabbimiz. İman kaynaklı bir hayat yaşayanların, inandım dedikleri halde inançlarını, imanlarını sadece iddia planında bırakmayıp İmanlarıyla hayatlarını düzenleyenlerin, iman kaynaklı bir hayat yaşayanların ecirleri ise tas tamam verilecektir. Allah zalimleri asla sevmez. Evet, müminlere gelince, Allah'a, Allah'ın istediği şekilde iman edenlere, Allah'ın kitaplarına, Allah'ın elçilerine, Allah'ın istediği gibi iman edenlere ve hayatlarını da bu imanlarıyla düzenleyenlere, hayatlarını iman kaynaklı yaşayanlara, imanlarını hayatlarında görüntüleyenlere, yani salih amel işleyenlere gelince, Allah'a, Allah'ın istediği şekilde inanan, Allah elçilerinin örnekledikleri bir imanla iman eden, Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, Muhammed Aleyhisselam'a Allah'ın istediği gibi iman eden ve bu peygamberler örnekliğinde Müslümanca bir hayat yaşayan müminlere gelince, onların ecirleri, ücretleri tas tamam onlara verilecektir. Allah asla zalimleri sevmez. Allah dinine hayır diyen, değer yargılarını reddeden, kitabını kapatan, peygamberiyle ilgilenmeyen, kendilerini Allah'a kulluk ortamından uzaklaştırıp hem Allah'a hem de kendi kendilerine zulmedenleri, peygamberlere Tanrı sıfatlarını yükleyerek onlara zulmedenleri Allah asla sevmez. ذَٰلِكَ نَتْلُوهُ عَلَيْكَ مِنَ الْآيَاتِ وَالذِّكْرِ الْحَكِيمِ. Ey Muhammed, işte sana okuduğumuz bunlar ayetlerden ve hikmet dolu Kur'an'dandır. Evet, işte ey peygamberim, bütün bu ayetleri sana okuyoruz. Bizim ayetlerimizden ve hakim olan zikirden olduğu halde biz bunları sana Kur'an'dan okuyoruz. Okuyan Allah, okunan Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam. Rabbimizin okuduğu, Peygamberimizin dinlediği, sonra Peygamberimizin okuyup ashabının dinlediği bu ayetleri şu anda bizler okuyoruz, bizler dinliyoruz. Rabbimizin kelamını bizler anlamaya ve yaşamaya çalışıyoruz. Çünkü bu hakim bir zikirdir. Kıyamete kadar insanlığın hayatına hakim olacak, kıyamete kadar insanlara gündem olacak ve dillerden düşmeyecek şerefli bir zikirdir, şerefli bir bilgidir bu. Bizi en şerefli bilgiye ve en şerefli bir hayata ulaştıracak olan işte bu Kur'an'dır. Dünyamızı da ahiretimizi de güzelleştirecek olan bu kitaptır. Öyleyse bir an bile bu kitabı elimizden düşürmemeliyiz. Bir an bile bu kitapla diyalogumuzu kesmemeliyiz.